Abi selam. Bugün Elmas'tan Yüce 1'e kadar olan maçlarımdan kesitler var. Hepsi yok ama çekebildiğim kadarıyla, alabildiğim kadarıyla olanlar var. Bazı kesitlerde ses problemleri var. Kusura bakmayın. Mikrofonu daha yeni çektim. Eski mikrofondan, kulaklık mikrofonundan olan sesler var. Onların çok kusura bakmayın abi. Bundan sonraki videolarda olmaz o zaten. Eski klipler olduğu için öyle. Onun dışında yemek yiyorsanız afiyet olsun. Videoyu beğenirseniz de bir yorum yapmayı unutmayın abi. Bakıyorum yorumlara. Önemli benim için. Öyle. Umarım hoşunuza gider. Kaçtım ben abi. İyi seyirler.
Spike B'de düştü.
Mid geldi mid.
Enseledim. Ayakta kalan son oyuncu. 3.
Skin no.
Kötü.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. 4. Ultim hazır.
Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu şimdi seni.
Enti.
Şu şey yemesem.
Ya daha ne yapayım kanka amına koyayım yani. Bir şey de yersin sonuçta.
Yapacak bir şey yok, evet.
Atsana bana.
Sağ ol.
Hadi Jet para parça et o. Ne onu var ya dehşet.
Şu B'de pik alıyorlar ha. Şunları vururuz aslında.
Buradan AWP falan pik alabilir. Bak dikkat et, Chamber oynuyor. AWP alır. Şey yapma şuraya.
Ben stunlayacağım.
Sen şu an hiçbir şey yapma.
Drone atacağım ben. Drone atacağım. Benim drone'u bekle.
Evet, drone'u bekleyeceğiz. Sabah drone açarken belki yaklaşır diye sana geleceğim.
AWP mi?
AWP. Aynen. Ok atacağım.
Döndü.
Girişi holdluyordur. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Sana
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Sen vur onu. Arka arka arka. Abi arka geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Bir
Last arka.
Arka arkada.
Bir mermim var.
Oy! Helal lan sana.
Ya yatacaksınız aşağı. Eyvallah.
Çok iyi vurdun abi, eline sağlık.
Reis bomba atacak mı bakalım?
Yakına geçmiş oldu.
Hile bunlar.
Dikkat dikkat.
Ay!
Nasıl yani ya?
Ne oldu?
Bay bay.
A'ya mı döndürsek?
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Helal kanka. Hadi bela bela bela.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bakıyorum. Bakıyorum. Kanka oha ya.
A oynayın, ben yapacağım hareketi biliyorum bak. Küfür yiyeceğim.
Oradan A saydı ok biliyor musun?
Evet.
At hadi bakalım. Bu tam bir editlik bir hareket olur, izliyorum.
Bekle bir düşünmem lazım. Bir
<laughs>
Ama şey oku gelir kanka.
Dur A sayda A sayda. İçine ama şuraya bak tam.
İzle. Heaven'dan girecek o.
Bizim eve geldi amına koyayım. Nereye gitti lan o?
One down.
30 saniye.
Two down.
Bir düşman kaldı.
A'dan açıldı bu lavuk.
Biri gitti.
Çok iyi.
Bir tane daha var orada.
Satma bu round önemli.
80 geliyor.
Main'e bak sen. Main'e bak, main'e arkana bak.
Bir düşman kaldı.
<clears throat> Tamam bir kalma bana çıkacak her türlü.
Sevle artık istersen. Bir de çıkacak her
Gecko Close alanın ne yaptığını gördün mü?
Tek tek temizlemece mi?
Düşman yerde.
Onu da vursaydım iyiydi.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Orada daha biri yok galiba.
Yavaşsın.
Güzel. Kesin alt ya.
Bir düşman kaldı.
Main main.
Otur.
Helal kanka.
Ses geliyor mu benim? Alo.
Geliyor alo.
Geliyor.
Oh yeah yeah.
Uhu.
Sky'da mıydı ya acaba?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka jet salabilir misin?
Aleyküm. Aleyküm.
Ya ne açtın amına koyayım?
Jet. Gel taş kağıt makas yapalım ya.
Neyse.
Yapalım gel.
50'de 45'te yaz 45.
Ananı avradını.
Eline sağlık.
Ya.
Deneyemez kanka, iki tarafta atacaklar. A'daki trapten atlar ama.
Gittim mi sandınız?
Gök vurmadı gitti beni vurdu. Salak lan bu çocuk. Vur be. Ha, birisi A'da birisi de C'de. OP.
Yakın.
Helal.
Burası. Burası.
Flash yiyeceğim.
Burası.
Göster gücünü pofu. Şaşkın uçuyor.
Neon long'da olabilir ha. Neon long olabilir.
Heaven'a çıktı. Heaven'a çıktı.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Biraz soluklan.
Koşma lan.
Dur la halledeceğiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> O yüzden koşma dedim. Hele.
64 chamber. Sola side'da. Alan almıştır. Long'dan attı galiba.
Bir düşman kaldı.
3. Neyse ne.
Kalkma hiç. Nasıl yetmişsin ha?
Phoenix burada.
B'de birden fazla düşman.
Eğil.
Pompalıyla ES attı kanka adam bana.
Sıradaki gelsin.
Slow oyna, ben bekleyeceğim o şeyi.
Yoru burada ha.
Link'te
Çok flash var. Kalmayın. Flashları çok.
Window var, window.
Ya sik.
Pardon.
Ya abi niye düşüyorsunuz ya?
Bir tarafı 2 B. Bir tane daha.
Flash.
Canım az. Seç can.
Yok can yok. A link.
Bir düşman kaldı.
Bir tarafıydı.
40.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Al işte
Adamlar vuruyor.
Marş marş. Görüş kısıtlanıyor.
Short'ta biri var.
Kanka kör bir
Bulmuş.
Spike A'da düştü.
Körüm.
Olaya bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
C'de.
Düşman kaldı.
C arkan. Açık.
Deşin var.
Gizlice bakmak yok.
Tek tabanca.
Gel be.
Helal.
Yok et.
Sarıda sova sarıda.
Sarı sarı sarı.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Oğlum. Aldım. Az oyalasana vuracağım.
Arkası var. Hızlı oynadı.
Bir düşman kaldı.
Hadi biraz hareket.
Aynen. Nerede bu?
Gözlere dikkat.
Oğlum o kör.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Bende.
Tertemiz.
Adamlar boğuldu amına koyayım.
Kötü oynuyorlar.
Kurt at kanki yine yakına.
Atacağım iti, atacağım iti.
Bitti gitti.
Sarı boş gibiydi.
Dikkat.
Ne oldu lan?
Oyun attı.
Ya of.
Hileci. Kim hile lan?
Bak.
Hile yoktu.
Bak çok sinirlendim bak. Bak LP gitti.
Hile mi vardı bizde?
Demek ki hile varmış amına koyayım. Aga selam. Size şöyle bir 5 günlük bir serüven izlettim galiba. Kestim biçtim. Baya baya bir maç var. Hepsi yok ama böyle güzel olanlar. Yakalayabildiklerim, çekebildiklerim. Birkaç tane maç var. İzlediğiniz maçlarda. Nedir onlar? Benim Elmas 1'den Yüce 1'e kadar ki bütün maçlarımdan kesitlerdi onlar. Neden böyle bir şey yaptım? Sizi Elmas'la çok sıkmak istemedim açıkçası. Çünkü şimdi belirli bir seviyede YouTuber izleyen, yayıncı izleyen veya kendi başına birkaç maç atan, harbiden yükselmek isteyen insanlar zaten Elmas'a çıkabilir. Size Elmas videolarıyla çok sıkmak istemedim. O yüzden direkt geçmek istedim orayı. Ama geçerken de hani böyle bir hem tanışmak olsun hem de böyle bir ilk video olsun hesabı. Böyle bir video çekmek istedim. Hani umarım beğenmişsinizdir. Şöyle göstermek istedim abi. 5 günlük hani gördüğünüz gibi zamanı, tarihi. Buradan başlayan, burada elmas birdim. Bütün maçlarım şu şekilde. Yani direkt Yüce'ye kadarki maçlarım. Tabii ki gün içerisinde hani bir iki maçta çıkılacak bir şey değil abi. Bayağı hani burada bak mesela burada 7 maç atmışız. 7 maç atmışız. Ha, burada 8 maç atmışız. Yani genel olarak maçlarımız yüksek. Fazla fazla maç atarak çıkıyorsun. Burada aslında hani 31'inde daha çok atmışım. Dün oluyor. Bugün zaten biri. Birinde çekiyorum bu videoyu. Birinde montajlayıp, editleyip kaçında atarım bilmiyorum bu arada. Çünkü daha bu videoyu çekerken kanal malal yok yani hiçbir şey. Ayarlayacağım onları falan. Hedefim ne abi? Ben hani bir şey değilim. Radiant değilim, immo değilim. Gördüğünüz gibi ne olduğum belli abi burada. Burada gördüğünüz gibi ne olduğum belli. Hani amaç ne? Amaç şu. Hep beraber yükselirken siz benden bir şeyler öğrenin istiyorum. Benim bildiğim şeyler varsa umarım sizin bilmediğiniz benim bildiğim şeyler vardır. Size öğretirim. Sizin bildiklerinizi de bana öğretirsiniz abi. Bu şekilde ilerleriz. Siz de ben de yükseliriz. İyi yerlere geliriz. İyi yerlere gelmek isteyenlerle tryhardlaşırız. Güzel maçlar izletirim size. Aynı şekilde eğlenmek isteyenlerle de taşak <laughs> eğlence muhabbeti videolar da yaparız. Onlarla da eğleniriz. Çok da sıkmayayım abi, uzatmayayım. Böyle bir ilk video.
İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Tabii ki yorum yapın. Tabii ki yorumlarla bana söyleyin. Şu yanlıştı, şu doğruydu, şu şöyleydi, şu böyleydi. Ki böyle gelişelim. En büyük amacım bu abi. 3 kişi olsun, 5 kişi olsun, 10 olsun, 100 olsun, 1000 olsun. Fark etmez. Kaç kişi olduğumuzun bir önemi yok. Önemli olan birbirimize yardım eden, birbirimizi geliştiren, hani çıkıp da karşınıza Radiant olarak, immo olarak değil de bu ranklarda çıkmak istedim. Çünkü bu ranklarda çıkarsam daha sizden biri olarak çıkarım. Daha böyle gelişmeye açık oluruz hep beraber. Amacım da buydu yani. O yüzden yorumlar, her şey çok önemli abi. Yorumlarınızı yapın. Bana söyleyin. Ben size söyleyeyim. Hep beraber ilerleyelim. Daha fazla uzatmıyorum. Umarım beğenmişsinizdir abi. Bundan sonra da böyle yemek yerken izleyeceğiniz bir kanal olayım istiyorum. Şundan şüpheniz olmasın abi. Hep yemek yerken ilginizi çekecek güzel videolarım olacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz işte. Böyle de bir başlangıç yapmış olalım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bundan sonrakileri de beğenirsiniz. Haydi kaçtım.